Beklenilen an geldi. Apple sonunda Mac'ler içinde olan güncellemesini yayınladı. Karşınızda macOS Monterey. Gerçekten de yepyeni özellikler bekliyorduk. Özellikle benim için FaceTime'ın özellikleri çok önemliydi. Bu arada bunu söylerken iOS 15.1 ile beraber sonunda FaceTime'da Share'ın geldiğini de söylemiş bulunayım. Onu da zaten başka bir videoda deniyor olacağız. Neyse, şimdi macOS Monterey'in yeni özelliklerine yakından bakıyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle iPhone'da olan aynı özellik, yani yeni çıkmış olan iOS 15.1 ile karşımıza çıkmış olan yeni özellik FaceTime. FaceTime'da artık uzamsal ses var. Mikrofonunuzu ona göre yapıyor. İşte arkadaki sesi kapatabilir, sesi alabilir, sesi izole ediyor yani. Normal sesinizi alabilir, direkt kapatabiliyorsunuz da bu modu. Ve onun dışında bir portre modunuz var. Etrafı bulanık yapıyor biriyle konuşurken, yani Zoom'daki özelliğin direkt yazılımın içine alınmış halini düşünebilirsiniz. Bunun dışında ekranımızı paylaşabiliyoruz. İşte müziğimizi dinleyebiliyoruz bu iPhone açısından. Ama burada da aynı özellikler var. Yani ekran paylaşma artık geldi. Safari birazcık daha değişti. Yine iOS 15'te gelen Tab Groups dediğimiz sekme grupları artık karşımızda. Onun dışında kompakt bir sekme çubuğu da karşımıza geldi. Evet, iOS 15'te karşımıza çıkmıştı. Yine iPad'lerde de var. Focus Mode dediğimiz odak özelliği. Odak özelliği işte iştesinizdir, bir şey yapıyorsunuzdur, ders çalışıyorsunuzdur, okuldasınızdır. Yanınızda telefonunuz var ve Focus modunu açtığınızda belirli bildirimler dışında, yani bildiğiniz böyle rahatsız etme modunun özelleştirilmiş halini düşünebilirsiniz. Focus yani bir şeye konsantre olma modu denebilir buna. Bu artık MacBook'lara da gelmiş bulundu. Bu arada diyelim biriyle iMessage'dan mesajlaşıyorsunuz ki bu Türkiye'de pek görülmeyen bir şey. Eğer siz Focus modunuzu açarsanız ve biriyle yazışıyorken hani mesajlarınız gitmiyor ya, orada yazıyor işte şu kişinin şu modu açık, ondan dolayı mesajınız gitmiyor mantığında bir yazı yazıyor. Onun dışında notlar için çok beğendiğim bir özellik gelmiş. Böyle ekranın kenarından böyle dokunduğunuzda yeni hızlı not diye böyle hemen hızlı bir şekilde not alabiliyorsunuz. Bu iPad'lere de geldi. Bu arada hem aynı anda bir iPad hem de bir bilgisayar kullanıyorsanız, yani MacBook kullanıyorsanız bunların ekranlarının birleştirilmesini biliyorduk zaten. Sidecar özelliği diyorduk. Şimdi bunu artık evrensel denetim demiş. Yani aynı uygulama açıkken uygulamadan aldığınız diyelim iPad'in ekranından hop bilgisayarın ekranına bir geçiş yapabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Benim en çok beğendiğim özelliklerden biri olan AirPlay. Bunu geçen gün denedim olacak mı diye ve bildiğiniz oldu. Artık MacBook'unuz bir Apple TV gibi. Muhteşem. Hemen bunu göstermek istiyorum bu arada. Şimdi Unable verdi nedense bilmiyorum ama normalde bağlandığını söyleyebilirim. Aa, nedense bir sistemsel bir hata var sanırım. Çünkü unable diyor ama dün denedim, hemen bunu tekrardan deneyip sizlere göstermiş olurum diye düşünüyorum. Onun dışında iPhone'larımızda olan şu canlı metin özelliği Çok güzel olan bir özellik. Yani direkt karşınıza çıkan metni okuyor. Bu arada telefonunuzun İngilizce olması gerekiyor. Bunun için Türkçeyken okuyamıyor. Ama inanın bana İngilizce yapın. Türkçe bir metinde algılar. Bunu da demiş olayım. Bunu bilgisayara geçirmiş oluruz. Mac'te kestirmeler, shortcut'lar artık Mac'lere de geldi. Harita iPhone'daki gibi bir detaylandırma güncellemesi aldı diyebiliriz. Bu mikrofon kullanma olayı da iPhone'lardaki geldi. Böyle turuncu işaret çıkıyor artık. Yani gizlilik anlamında da Apple yine bir kademe MacBook'larda arttırmış. Artık e-postamı gizle diye de bir bölüm var. iPhone'larda da yine <laughs> 15'e geçtiğimizde gelmişti. Şimdi Monterey'de de var. Yani Hide My Email diye bir özellik. Yani bir form doldururken gerçek diyelim bir haber metni için ya da bir şey için bir form dolduruyorsunuz. Gerçek mail kullanmanıza gerek kalmıyor mantığı. Ve diyor ki macOS Monterey ile beraber AirPods'ta ses güncellemeleri diyor. Bunun büyük bir özellik olarak vermesi Apple'ın sitesine girip hemen aşağı bölümlerde bunu da bulabilirsiniz. Düşük güç modu da artık MacBook'lara gelmiş. Evet, aslında macOS Monterey'in ana özellikleri bunlardı. Bu arada yeni gelmiş olan duvar kağıtlarının da hepsini çok beğendim. Az önce de ekranımı gösterdim size. Direkt güncellediğinizde bu ekran kağıdı çıkıyor karşınıza. Kullanmanızı önerir miyim? Kesinlikle öneririm. O zaman bir sonraki videoda da görüşmek üzere.